Sevgili Hatice'nin haberi. Sporda kendini paylaşıyor. Geçen yazdan beri. Ne gülüyorsun Fırat? Sen kesin görmüşsündür Fırat. Bak görmüş, biliyorum ben. Ee, sporda kendini paylaşıyor. Yazında işte böyle bir ayağında dolgu spor ayakkabılarıyla, sörf tahtasıyla falan hep bir arkadan bir çekimler, hep bir e, şey. Bu sefer de spor yaparken e, kendini paylaşıyor. Diyor ki arkan sağlam olacak, bir izleyelim. Sonra yazın gündeme geldikten sonra kızın bir sonraki gün çok güzel işlerim açıldı maşallah da işe gidiyorum dedi.
Hı.
Ee, o da böyle bir strateji uyguladı. Ne diyeyim bilemedim.
Valla ben e, takipleşiyoruz Hatice ile. Hatice düzenli spor yapan bir hanım. Ha, kendisiyle gündeme geliyor. Kendi fiziğini ön, ön plana çıkarıyor. Hatta böyle yorumlarda şey diyorlar. Arkasına daha çok güveniyor yüzünden vesaire. Çünkü hep arkasını gösteriyor, kalçasını vesaire. Ha diyeceksiniz ona buna yeşillenmeden, X ile Y ile Z ile kavga etmeden sadece kendi ve fiziğiyle ön plana çıkması bence kabul. Çünkü başka...
Bu arada gerçekten de fiziği güzel. Hakkını yemeyelim.
Ha bu arada çirkin de değil yani, hani
Aha.
Tabii tabii.
yaşın, yaşına göre böyle sporunu güzel yapıyor, beslenmesi güzel vesaire.
O da yay burcu. Ondan spor seviyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Bak çok güzel yapıyor bence.
Doğru.
Bence doğru yolda. Ha birkaç tane de güzel şarkı çıkardı mı tamam, ama onun dışında sadece arkanı göstererekten bir yere kadar ona bakarsan herkesin arkası var değil mi arkadaşlar? Var.
Değil mi? Arkasız kimse yok.
Herkesin arkası vardı.
Bu arada şey demiş. Şimdi siz bu videoya saçma sapan yorumlar yapıyorsunuz ya demiş.
Heh.
Ee, siz değil asıl ben size gülüyorum demiş. Alışmışsınız sporsuzluğa, löp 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 buruşuk yağlara.
Doğru.
Spor nedir bilmemişsiniz, squat nedir onu da bilmemişsiniz. Kusura bakmayın da bu benim cahilliğim değil. Bir an önce artık elinizdeki telefon ile kötü yorum yazacağım diye değil de spor nedir diye araştırın, sonra haddinizi bilin demiş.
Doğru söylemiş, doğru söylemiş.
Ya
Gerçekten
Ama şimdi millet de ona e, niye spor yapıyorsun yazmamış şimdi.
yaz kendi kendine <laughs>
Hatice'yi ben de takip ediyorum, o da beni takip ediyor ama bir gerçekçi olalım. Oradaki böyle minik manidar bir gönderme. Arkan sağlam olacaktan, yani böyle bir akıl oyunundan dolayı yazıyor
arka. Tabii tabii
güzel, eğlence.
insanlar.
aslında burada zekice bir mesaj da var altında aslında bunun. Ama bak bir de şu var.
Tabii canım. Bak sporu da güzel yapıyor.
Şimdi bak niye eleştiremiyorum biliyor musun? Bak insanın gücü iç yapısında bu vardır yani. Mesela atıyorum ben şimdi spora gitsem tamam mı? Şu göbekler falan gitse böyle kollar
Hı.
Bir baklavamı gösteririm diyorsun.
kaslı olsa. Ha ben de göstermek isterim yani. Kendim bakıp falan hep de kendim bakmam yani.
Can Yaman gibi gömleksiz gezdi adamlar.
Aa, Can Yaman.
<laughs>
Can Yaman bütün sezonu gömleksiz geçirdi.
Bizim mesela futbolcular şey yapıyor, vücut geliştiriyor. Golden sonra hemen formayı çıkartıyor mesela.
Ama yasak artık.
Artık yasak.
Yasak.
Artık yasak.
Ama bak sarı sarı kartı bile göz önüne alıp yine o vücudunu gösteriyor yani.
Ah ah ah. Canım altında bir tişört varsa açsın tabii ki.
Yani bu bunlar artık normal yani.
Artı.
Arkası sağlam olan gösteriyor.
Yani arkası sağlam, fiziğiyle gündeme geliyor. Ama işte diyorum ya, yirmili yaşlardayken fiziğiyle gündeme gelmeyen insanların belli bir yaştan sonra fiziğiyle gündeme gelmeleri biraz da aslında komik, trajik.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim bak Özlem.
Ama malzeme bu kadar.
Bak devir değişti. Bak yirmili yaşındaki kızlardan bak daha mesela Hatice kaç yaşında?
Devir değişti. kırk var.
Ee, otuz sekiz
otuz sekiz.
kırk vardır.
neti var tabii.
Bak şu anki mesela fizik bak şu anda güzel bir kadın.
kırkı var.
Güzel.
Ama çünkü bak spor yaparsan fiziğin güzel oluyor zaten.
Evet. Spor da yaparsan fiz, fiziğini e, e, güzelleştirirsen en güzel yaşlar kırk ile elli yaş arası oluyor bak.
Sağlam spor yapıyor canım her gün.
Oluyor. Çok örnekleri var.
Ben de acımdan öleceğim iki haftadır diyet diye ya.
Vallahi güzel. Ha. Vallahi.
Ay bir an önce versem de akşam da sporum var zaten.